Çekilin yoldan, çekilin. Durumu çok ağır. Üç tane hastamız var. Hemen çekilin yoldan. İmdat!
Doktor bey, çocukların durumları çok kötü. Ne yapacağız? Onlara hemen müdahale etmemiz lazım.
Evet evladım, haklısın. O çocukları kurtarmamız lazım. Onları hemen ameliyata alın. Hemen müdahale edeceğiz. Kurtaracağız onları.
Tamamdır doktor bey, hemen müdahale ediyoruz.
Aa, ne oldu burada böyle? Of, çok kötü, başım ağrıyor.
Aa, benim de çok başım ağrıyor. Aa!
Son hatırladığım bir patlamaydı. Seni kurtarmaya geldik ve bomba patladı.
Olamaz, şuraya bak, bebek asker gözlerini bile açamıyor. Öylece yatıyor. Durumu çok ciddi olmalı.
Umarım doktorlar onu iyileştirebilir ya. Biz kurtuluruz. Bizim durumumuz o kadar kötü değil. Ama bebek askerin durumu gerçekten çok kötü.
Ben bebek asker olmadan yaşayamam. Umarım kurtarırlar onu. <laughs>
Hayır, olamaz evladım, canım evladım, olamaz ya. Doktor bey, doktor bey, çocukların durumu nasıl? Ne olur, ne olur güzel haberler verin bize. Evet doktor bey, iki tane çocuğum da burada.
Arda da Ayça da burada. Ne olur kurtarın onları.
Biz çocuklarımız olmadan ne yapacağız? Evlat acısı nasıl bilir misiniz doktor bey?
Durun durun, sakin olun. Onları kurtarmak için elimden geleni yapıyorum. Ayça ile Arda'nın durumu birazcık olsun iyi. Onları kurtarabiliriz. Konuşabiliyorlar.
Oh be, şükürler olsun. Kurtulacak yavrulara. Peki, peki bebek askerin durumu nasıl? Ona neden iyi demediniz?
Kerem komiser, maalesef bebek askerin durumu o kadar da iyi değil. O her an ölebilir. Geldiğinden beri tek kelime dahi edemedi. Gözlerini dahi açamıyor. Hiçbir yeri kıpırdamıyor.
Hayır ya, hayır, olamaz. Neler diyorsunuz siz doktor bey? O benim evladım. Evladımı kaybedemem doktor bey. Ben onsuz ne yaparım?
Doktor bey, ne olur bulun bir çaresini. Kurtarın bütün çocukları.
Kerem komiser, oğlunuzu kurtarmamız için yeni bir kalbe ihtiyacı olabilir. Eğer ki yeni bir kalp takarsak yepyeni olur oğlunuz.
Doktor bey, nereden bulacağım ben kalbi? Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Sanki kalp dediğiniz şey markette bakkalda satılıyor. Öyle kolay istenir mi ya? Allah Allah, nereden bulacağız biz bunu?
Vallahi yani haklısınız. Bende de yok hiç kalp kalmadı. Hepsini taktık birilerine ya da sattık gitti.
Ne, sattınız mı? Kalpleri niye sattınız ki?
Evet ya, kim niye kalp alsın? Allah Allah.
Vallahi geçenlerde Tepegöz geldi. Ben yamyamım dedi, canım kalp çekti dedi. Bütün kalpleri yedi gitti manyak herif.
Of ya of, neyse ben bulacağım. Bir şekilde kalp bulacağım. Oğlumun ölmesine izin veremem. Merak etme Kerem komiser. Biz sana sonuna kadar yardım edeceğiz.
Hadi bakalım, elinizi çabuk tutun. Oğlunuzun süresi daralıyor.
Of ya of, ne yapacağım ben? Nereden bulacağım kalbi? Oğlum ölecek. Kaybedeceğim oğlumu.
Saçmalama Kerem komiser, olur mu öyle şey? Hep birlikte çabalayacağız ve kalbini bulacağız onun.
Evet Kerem komiser, merak etme. Oğlun ölmeyecek. Umarım dediğiniz gibi olur fakir. Umarım.
Ula oğlum, şu enayi çocukların parasını iyi aldık ha. Şuraya bak, altın saatler, altın kolyeler, lüks arabalar aldım. Vallahi paralar harca harca bitmiyor. Geri zekalılar bankayı soymuşlar ya.
Valla ama Oğlum ben bütün paramı iddiaya bastım. Hepsini kaybettim ya. Bütün param bitti. Fakir oldum ben yine.
Ulan oğlum sen geri zekalı mısın? Niye iddia oynuyorsun bütün paranla? Zaten zengin olmuşsun. Üstüne gidip niye iddia oynuyorsun? Salak mısın oğlum sen?
Abi sorma ya. Yaptık bir hata ya. Beni arabanla gezdirsene. Gerçekten çok lüksmüş. Çok sevdim.
Tamam hadi pis fakir, atla arabama gezdireyim seni ya. Valla eskiden şuradaki çalıntı traktörle gezerdik. Şimdi bu on numara arabayla geziyoruz ya. Hayat ne kadar garip ya.
Ulan oğlum keşke çocukları patlatmasaydık. Yeniden banka soydururduk ya. Ben de araba alırdım.
Olamaz oğlum, Kerem komiserin önünden geçtik. Bas oğlum gaza, bas.
He, bu da ne? Bunlar kekolar değil miydi? Evet Kerem komiser, onlar bizim çocuklarımızın canına kıyan adiler.
Ay onları yakalamamız lazım. Bu yaptıklarının cezasını ödesin onlar.
Hiç merak etme, ben şimdi onları yakalayacağım. Ama Kerem komiser, onların altındaki araba çok lükstü, çok hızlıydı. Nasıl yetişeceksin onlara? Bir arabadan daha hızlı bir şey varsa o da motordur fakir. He, motor mu? Nasıl ya? Aman Kerem komiser dikkat et, sakın düşme motordan.
Evet Kerem komiser, sana da bir şey olmasın sonra.
Siz hiç merak etmeyin, ben onları yakalayıp geleceğim şimdi. Hiçbir şey olmayacak. Olamaz oğlum, Kerem komiser arkamızda bizi takip ediyor. Gelin buraya, kaçmayın, durun dedim size, durun. Polisim ben.
Kaçıyorum oğlum, kaçıyorum. Eğer bizi yakalarsa var ya sonsuza kadar hapse gireriz ha. Bir daha asla çıkartmaz bizi.
Gelin diyorum buraya, gelin, nereye gidiyorsunuz? Yoldan çıkıyorsunuz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bebek askerin durumu çok kötü. Onu kurtarmak için Kerem komisere destek olmamız lazım. Kanala abone olup videoya like atarak ona destek olmayı sakın unutmayın. Derhal sağa çekin, arabayı burada sürmeniz yasak. Hey size diyorum. Nereye gidiyorsun oğlum?
Bir filmde görmüştüm oğlum. Kurtulacağız Kerem komiserden. Kemerini sıkı bağla, uçuyoruz. Dikkat et.
Hayır oğlum. Hayır hayır hayır, olamaz olamaz, aşağı uçtular. Hepsi ölmüş olmalı.
Olamaz ya, böyle olmam.
Olmalıydı, ölmemeleri gerekiyordu. Adamların arabası patladı. Cayır cayır yanıyor. Oradan hayatta sağ çıkamazlar. İkisi de ölmüş olmalı. Gerizekalılar uçurumdan atladılar. Ama ben onları öldürmek istemiyordum. Ben bir cani değilim. Onları yakalamak istiyordum. Onları yakalayıp kalplerini oğluma takacaktım. Oğlum iyileşecekti. Ondan sonra da onları hapse atacaktım ya. Hayır olamaz. Şimdi oğluma ne yapacağım ben? Nasıl iyileştireceğim oğlumu? Acilen oğlumu iyileştirmek için yeni bir yol bulmam lazım. Acilen.
Kerem komiser, sonunda geldiniz. Oğlunuza bir kalp bulabildiniz mi? Gerçekten durumu çok kötüye gidiyor. Hemen onu ameliyat etmemiz lazım.
Şey doktor bey, e, evet buldum.
Vay be, biliyordum bulacağınızı. Siz gerçek bir kahramansınız. Peki nerede kalp?
Doktor bey kalp içimde, benim kalbimi alın, oğlumu yaşatın. Ne? Ne diyorsun Kerem komiser? Sen olmadan bu şehri kim koruyacak?
Evet Kerem komiser, kim koruyacak? Sensiz var ya suçlar cirit atar bu şehirde.
Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Asker bebek çok yetenekli. O şehri koruyacaktır. Hiç şüpheniz olmasın. Şimdi doktor bey benim kalbimi alın.
Vay canına. Demek Oğlunuz için kendinizi feda edeceksiniz Kerem komiser, öyle mi?
Oğlum için her şey feda olsun doktor bey, her şey.
Daha önce birçok fedakar kahraman insan görmüştüm ama sizin gibisini ilk defa görüyorum Kerem komiser. Siz gerçekten harika bir insansınız.
Hadi doktor bey, ameliyata başlayalım.
Sonunda be, sonunda iyileştik. Gerçekten bir mucize oradan kalkmam. Gerçekten çok teşekkür ederim doktor bey. Beni canlandırdınız tekrardan. Gerçekten çok hastaydım.
Tabii evladım, bu benim işim. Hepinizin durumu çok kötüydü. Hepinizi ben iyileştirdim.
Helal olsun doktor bey ya, sen gerçekten harika bir doktorsun.
Evet doktor bey, gerçekten elinize sağlık. Çocuklarımızı kurtardınız.
Vallahi doktor amca kesin öldüm sanmıştım. Sen beni kurtardın ama.
Evet doktor amca, sayende aileme geri kavuştum. Canım annem, elini tekrar tutabiliyorum.
Evet ya, canım babam benim. Çok özlemişim babamı.
Doğru söylüyorlar doktor amca. Benim babam nerede ya? Ben de onu çok özledim.
Ben de babama sayılmak, elini tutmak istiyorum.
Şey bebek e, poli şey bebek asker e, bir problem var. Senin baban senin baban gerçekten bir kahraman.
Ne diyorsun doktor amca? Ne demek oluyor bu? Neden bahsediyorsun? Yoksa o kötü adamlar babama da mı saydırdı?
Hayır hayır, baban o kötü adamların ikisinin işini bitirdi. Ama sana bir kalp nakli lazımdı. O yüzden baban kendini feda etti ve kendi kalbini sana verdi.
Ne ya- ne yani ne diyorsun doktor amca? Benim üstümde babamın kalbi mi var şu an?
Evet evladım, baban senin için birçok fedakarlık yaptı. Bu da son fedakarlığı oldu.
Canım babam ya, bunu asla unutmayacağım. Harika işler yapacağım. Babamın kalbini taşıdığım için babam gururlanacak benimle. Canım babam, çok özleyeceğim seni, çok özleyeceğim.